Selamünaleyküm arkadaşlar. Annem de bugün sobaya şey sürüyor arkadaşlar. Bugün de sobada şey yapıyor. Gol tarafındaydım arkadaşlar. Oradan davarın yanından geldim. Hem gezeyim dedim hem de pancar ne bulabilirsem pancar toplayayım diye. Davarlar hep kalanları parçalamış. Kimisine sağ solunu kemirmiş. Sağ şeyini yapmış. Sahibi de bayağı yığmış. Sahibini de göremedim. 5-6 alacaktım ama göremedim. Habersiz de alınmaz. Onun için de arkadaşlar işte eve geldim. Annem sobaya dedi bir odun at da tepsiyi sobaya fırına süreyim diye. Şimdi de onu hazırlıyor. Ben de anneme şey yaptım, anne bir çekeyim diye. İçine sarımsak yapıyor şimdi. Tavuğunu, patatesini, şeyini doğramış. Bugün de böyle yapalım bari. Elektrik saatinden değişmişler bugün de. Gelmişler. Ben de fazla bugün bir şey yapamadım. Sadece bir Gülaç tarafına gittim. Gülaç'tan geldim. Gol tarafına gittim. Şimdi de yine geldim. Annem de şey yapıyor, tavuğun tepside tavuk yapıyor. Temizlik yapıyormuş annem herhalde buraları. Halıyı malıyı kaldırmış. Ekmeğe de belediyenin ekmeğini aldım anne. Belediyeden aldım bugün de. Şeyde markette 8 lira mı 10 lira mı? Orada 6 lira. 6-7 lira işte. Oraya bakarak oranın şeyi daha düşük. Marketlere bakarak. İşte ben de bu kadar arkadaşlar. Şimdi de sobaya bakayım. Soba yanmış mı, yanmamış mı?
Bugün de arkadaşlar Göltarı baraj tarafına geldim. Baraj tarafında hem gezeyim hem de bir böyle vakit geçirmek için. Biraz da video çekeyim diye arkadaşlar. Bazen evde bulaşık yıkarken arkadaşlar, bazen öyle şey bundan uğraşıyorum. Hey! Bazı yerlerde köklemiş arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Araziye geldim arkadaşlar. Koyuna yaylıyormuş. Hem dedim koyuna bakayım. Hem de bir çekim yapayım dedim arkadaşlar. Bugün de Gülağaç'a gittim arkadaşlar. Gülağaç'ta Rafet'le biraz internetinde sorun var. Altyapıda sorun oluşmuş arkadaşlar. Bayağıdır 2 aydır sorun gideremedim.
Onun için yeniden kablosuz internete bağlandım. Yarın bir gün gelecek arkadaşlar. Geldiği zaman yüklememizde herhangi bir şeyimizde sıkıntı yaşamayacağım. Allah'a şükür. Herhangi bir şeyde şey olmayacak. İnternet sıkıntısı. Bayağıdır şey demiyorum arkadaşlar. Aboneliğim o yüzden düştü. Destek olursanız sevinirim. Yalnız yaşayan bir adamım arkadaşlar. Annemin en büyük ben varım. Onun için destek olun arkadaşlar. Ben de abonem yükselsin. Ben de bazı YouTube'cu arkadaşlar gibi ben de ilerleyeyim arkadaşlar. Abone sayım 6 idi. 4, 2'ye 1'e indi arkadaşlar. Bugün de 4 olmuş abone sayım. Biraz daha yükselmesini sizden rica ediyorum arkadaşlar. Abone şeylerim biraz yardımcı olursanız, abone sayım yükselirse arkadaşlar çok sevinirim. Benim de görün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyunlarımız otlanıyor.
Hey! Hey!
Açılmasın. Olan adamdan zarar gelmez abi.
Niye konuşmuyorsun?
Sen konuşacaksın.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Abimin halı işine geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gel hemen bizim orayı da çek. Gel hemen. Gel hemen bizim orayı da çek. Bizim bu yanıyı da çek.
Çekme lan.
Gördüğünüz gibi abiler, ablalarım.
Neydi lan? He?
Evet arkadaşlar, bugün de pazara geldim. Biraz hem alışveriş yapayım hem de şey yapayım diye, gezeyim diye arkadaşlar. Bugün de abimin yanına geldim işte. Halı şeyler ne varmış onlara bakayım diye. Hem de onları çekeyim. Hem de biraz dolaşayım diye. Gördüğünüz gibi. Bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Satmayacak gibi. Kapat Ümit, bir çekip durma, kapat.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün mobilya işine geldim arkadaşlar. Ben bakayım diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, abimin her çeşit şeyler görünüyor.
Kapat gayrı. Niye konuşmadan çekiyorsun ya? Kapat yüzü göster bana.
Siz görmüyorsunuz ya.